Hep beraber sizlerle konuşmak için bir araya geldik. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepimizin yaşadığı tablo çok ağır. Türkiye'nin gerçek gündemi ortada. O nedenle diyoruz ki hayat pahalı, emek ucuz, bu ücretlerle yaşanmaz. Tek çare örgütlenme. On milyonlarca işçinin, emekçinin ücreti bir yandan enflasyon, diğer yandan vergi yükü nedeniyle her geçen gün daha fazla eriyor. Adaletsiz vergi sistemiyle elimize geçen net harcanabilir ücret azalıyor. Yüksek enflasyon nedeniyle ise alım gücümüz her gün daha fazla eriyor. Yani vergiler, kesintiler ve yüksek enflasyon zaten son derece adaletsiz olan gelir dağılımını daha da adaletsiz hale getiriyor. Bu koşullar altında uzun zamandır DİSK olarak gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet mücadelesi yürütüyoruz. İş yerlerinden başladık, alanlarda, meydanlarda sayısız eylemler, basın açıklamaları, mitingler yaptık. Meclise taşıdık sesimizi, İstanbul'dan Ankara'ya yürüdük ve bu mücadeleyi hep birlikte büyütüyoruz. Bu mücadele kapsamında Konfederasyonumuzun Araştırma Dairesi DİSK-AR bu yılın başından itibaren yeni bir rapor daha hazırlıyor ve kamuoyuyla paylaşıyor. Ücret Kayıpları İzleme Raporu. Öncelikle bu raporun hazırlanmasında ve kamuoyuna, işçi sınıfına sunulmasında emeği geçen tüm uzman arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Bu rapor, birazdan ayrıntılarını sizlerle paylaşacağımız bu rapor, rakamlardan, sayılardan, grafiklerden ibaret değil sevgili arkadaşlar. Bu rapor çok şey anlatıyor. Her ay Türkiye İstatistik Kurumu'nun enflasyonu açıklamasını takiben ikinci gün kamuoyuyla paylaştığımız ücret kayıpları izleme raporunda işçilerden sermayeye, yani bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçilerden sermayeye kaynak aktarımının boyutlarını gözler önüne seriyor. Bu raporda hem vergiler nedeniyle yaşanan kayıp hem de enflasyonun yarattığı toplam erime ele alınırken tekil gelirlerde yaşanan kayıplar da ortaya konuyor. DİSK-AR Ücret Kayıpları İzleme raporuna göre Ağustos ayı itibariyle, yani 8 ayda, bu yılın başından itibaren 8 ayda işçilerden sermayeye aktarılan toplam rakam burada pankartta da gördüğünüz gibi, başkanımızın gösterdiği veride de görüldüğü gibi 1.2 trilyon liraya yaklaştı. 1 trilyon 155 milyar küsuratı da var, 156 milyar TL 8 ayda işçilerin cebinden alınıp işverenlere, patronlara, sermayeye aktarılmış durumda. Ağustos ayı itibariyle rapora göre yılın ilk 8 ayında gelir ve damga vergisi, yani vergiler yoluyla 17 milyon kayıtlı işçiden kesilen miktar 528 milyar lirayı buldu. Yani vergi ve kesintilerle kesilen miktar 528 milyar lira.
Bunun üzerine 8 aylık enflasyon nedeniyle kayıpları da gördüğümüzde 8 aylık enflasyon kaybımız burada da görüldüğü gibi 627,3 milyar lira. Yani enflasyon, o da resmi enflasyon yoluyla kayıplarımız. Toplamda 1 trilyon 155 milyar TL'yi aştı vergi, kesintiler ve enflasyon yoluyla kayıplarımız. Bu hesaplamada tabii TÜİK'in resmi enflasyon verisini dikkate alıyoruz ve kayıtlı işçileri, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki kayıtlı işçileri hesaba katıyoruz, onları esas alıyoruz. Bir de %30'lara varan kayıt dışını düşündüğümüzde, kayıt dışı çalışmak zorunda kalan, kaçak çalıştırılan sınıf kardeşlerimizi düşündüğümüzde ve gerçek enflasyonun, hepimizin yaşadığı gerçek enflasyonun TÜİK'in resmi enflasyonundan çok daha yüksek olduğunu düşündüğümüzde bu kayıp çok daha artacaktır. Öte yandan bu 8 aylık dönemde işçi ücretlerindeki bireysel kayıpları da her bir işçi olarak her birimiz ne kadar kaybettik bunu da hesapladı arkadaşlarımız. Ortalama ücreti baz aldılar. Ortalama ücret derken yine Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verilerini baz aldık. Yılın ilk 6 ayında ortalama ücret brüt olarak 47.500 lira Türkiye'de. Temmuz-Ağustos'ta artış olduğunu varsayarak bunun üzerinden hesaplandı. 50.580 TL brüt ücreti olan bir işçi kardeşimizin Ağustos ayında kesinti kaybı 7.587 lira. Gelir vergisi kaybı 4.528 lira, enflasyon kaybı ise 7.114 lira. Bu grafikte de ortalama ücret alan bir işçi arkadaşımızın aylar içerisindeki kaybını ve Ağustos ayındaki toplam kaybını görüyorsunuz. SGK verilerine göre ortalama işçi ücreti olarak ifade edilen bu ücretlerin yaklaşık %40'ı vergi, kesinti ve enflasyona gitmiş durumda. Yani biz ortalama ücret alan bir işçi arkadaşımız 8 ay boyunca çalıştı. Bu 8 ayda kazandığının %40'ını vergiye, enflasyona ve kesintilere verdi. DİSK-AR Ücret Kayıpları İzleme Raporu'nda yalnızca ortalama ücret alan kayıtlı işçilerin değil, asgari ücret ve katlarında ücret alan işçi arkadaşlarımızın kayıplarına da yer veriyor. Bu grafikte de yine aylar içerisinde ortalama ücret alan bir işçi arkadaşımızın tekil kayıpları var. Gelelim asgari ücrete. Biliyorsunuz asgari ücret uzun yıllar DİSK'in mücadelesi sonunda vergi dışı bırakıldı. Çok uzun yıllar asgari ücret vergi dışı bırakılsın ve bütün ücretlerin asgari ücret kadarı vergi dışı bırakılsın diye çok mücadeleler verdik. Her yerde, mecliste, sokakta sesimizi duyurmaya çalıştık. Pandemide bu konuda bir adım atmak zorunda kaldılar. Asgari ücret vergi dışı bırakıldı ama biliyorsunuz uygulamada sorun olduğu için işçi aleyhine uygulanıyor. Diğer taraftan bunu da vurgulamak lazım. Evet, asgari ücret vergi dışı ama kesinti nedeniyle 26.006 lira olan asgari ücret hepimizin bildiği gibi net olarak 22.104 lira. Bu asgari ücret, yani 22.104 lira olan net asgari ücretin üzerine 21,5 olan 8 aylık enflasyondaki kayıplar eklendiğinde bugün asgari ücretli bir işçi arkadaşımızın eline geçen rakam reel olarak 22.104 lira değil, 17.352 TL. Yani bir asgari ücretli arkadaşımızın 8 aylık enflasyon kaybı 4.753 lira. Ve bir asgari ücretlinin yılın 8. ayında 2 aylık çalışması vergi ve enflasyona gitmiş durumda. Yani Türkiye'de ücretler üzerindeki vergi yükünün, kesinti yükünün ve enflasyon karşısındaki kayıpların ne düzeyde olduğu çok açık. Tekrar söylüyorum, bunlar bir rakam değil, bunlar bir grafik değil. Bu konuştuğumuz rakamlar asgari ücretten ve diğer ücretlerden yapılan kesintiler, enflasyon karşısındaki kayıplar bu ülkede yoksuldan zengine, işçiden sermayeye gelir ve servet aktarımının çok somut verileri. Ve üstelik ücret düzeyleri arttıkça vergi ve enflasyon kaybı daha da artıyor. Ayrıntılara girmeyeceğim. Raporda asgari ücretle beraber, ortalama ücretle beraber asgari ücretin 1,5 katı, 2 katı, 2,5 katı, 3 katı gibi ücretlerle çalışan işçi arkadaşlarımızın, emekçilerin ne düzeyde kayıplar yaşadığına dair verilerin hepsi mevcut. Ve ücret düzeyi arttıkça kayıplar da artıyor. Ücret düzeyleri değişse de değişmeyen tek bir şey var. O da ücretlerimiz üzerindeki vergi, kesinti ve enflasyon yüküdür. Ve değerli arkadaşlar,
Gelirde, vergide adalet istiyoruz.
Gelirde, vergide adalet istiyoruz. Gelirde, vergide adalet istiyoruz.
işte hayatın her alanındaki bu adaletsizliklere karşı gelirde, vergide, ülkede adalet mücadelemizi o nedenle büyütüyoruz. Ve dünyanın en adaletsiz vergi sistemi Türkiye'de. Türkiye'de vergi sistemi gelir vergisi oranlarının yüksekliği, vergi tarife dilimlerindeki adaletsizlik ve asgari ücret vergi istisnasının işçilerin aleyhine uygulanması nedeniyle son derece adaletsizdir. Çalışanlar adaletsiz vergi sistemi yüzünden Nisan ve Mayıs aylarında hemen ikinci vergi dilimine, yani %20'ye, daha sonra Ağustos'ta Eylül'de %27'lik üçüncü vergi dilimine giriyoruz. Nasıl oluyor bu? Sürekli olarak vergi dilimleri düşük belirlendiği için sanki çok zenginleşmişiz gibi devlet bize diyor ki sen artık zengin oldun, %20 vergi ödeyeceksin. Birkaç ay daha geçiyor, sen daha zengin oldun, brüt ücretimiz belli bir rakama geldiğinde %27 vergi ödeyeceksin diyor. Oysa bu vergi tarife dilimleri eğer 2000 yılından itibaren, bununla ilgili birçok vergi uzmanı arkadaşımız da hesaplama yapıyor. 2000 yılında birinci vergi tarife dilimi 2500 liraymış arkadaşlar.
2000 yılından bu yana yeniden değerleme oranı kadar, yani devletin bütün vergilere, harçlara, cezalara getirdiği artış oranı kadar artmış olsaydı vergi tarife dilimi, birinci dilim, biliyorsunuz geçen yıl 110 bin liraydı, şimdi 158 bin lira oldu. Eğer 2000 yılından beri yeniden değerleme oranı kadar artmış olsaydı birinci vergi dilimi bugün 158 bin lira değil 415.399 lira olacaktı. Yani biz 415 bin lira kazandığımızda toplam yılın başından itibaren bir üst vergi dilimine %20'ye girecektik. Asgari ücrete yapılan artış kadar artmış olsaydı oran olarak birinci vergi dilimi 570 bin lira olacaktı. Ama bugün 158 bin lira birinci vergi dilimi. Üstelik yeniden değerleme oranını biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın %50 artırma ya da düşürme yetkisi de var rakamları belirlerken. Aralık ayı sonunda bir kez daha çağrı yaptık. DİSK olarak gittik Maliye Bakanlığı önünden hem Maliye Bakanlığı, hazineyi, maliyeyi yönetenlere hem de ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı'na bir çağrı yaptık. Hiç olmazsa o %50 artırma hakkınızı kullanın dedik. Yeniden değerleme oranını %50 artırarak birinci vergi dilimini belirleyin. Yani 158 bin değil 237 bin olacaktı. Bir miktar bir nefes aldırabilirdi. Bunu dahi yapmadılar. Bütün vergi yükünü işçinin, emekçinin sırtına yükleyen bu sistemde ısrar ediyorlar. Çalışanların yıl içinde aldığı ücret zamlarının önemli bir kısmı, zaten ücret artışı alabilmek çok zor. Sendikasızlığa mahkum edilmiş iş yerlerinde çok zor. Sendikalarımızın toplu sözleşmelerinde ne zorluklar yaşadığını, işte metal işçisi arkadaşlarım buradalar. Bu ay itibariyle toplu sözleşme süreçleri başladı. Türkiye'nin en büyük özel sektördeki grup sözleşmelerinden bir tanesi. Dün taleplerini açıkladılar. Ne mücadelelerle ne zorluklarla ücretlerimizi artırabiliyoruz. Ama bu ücret artışları da hem enflasyon karşısında eriyor. Önce vergiler alıp götürüyor bu ücret artışını. Ondan sonra da enflasyon karşısında giderek ücretlerimiz daha fazla eriyor. Bir kez daha söylüyoruz. Türkiye'de vergide adalet yoktur. Vergide adalet olmadan gelirde adalet olmaz. İşçilerin zaten oldukça düşük olan ve ücretleri yüksek vergiler ve kesintilerle budanırken sermaye grupları çeşitli muafiyetler, ayrıcalıklar, vergilerinin silinmesi gibi birçok uygulamadan yararlanıyorlar. Yani bizler daha ücretimizi almadan peşin peşin vergimizi öderken bu ülkede sermaye deyim yerindeyse canı istediği zaman canı istediği kadar vergi ödüyor. Bütün vergi yükü işçinin, emekçinin, emeklinin, halkın sırtında. Bu nedenle gelirde adalet, vergide adalet talebi artık ertelenemez bir zorunluluktur. Bu koşullar altında işçiler her geçen gün daha fazla yoksullaşırken iktidar, hükümet, AKP iktidarı yoksulluk sınırının 1/4'ü, açlık sınırının %15 falan daha altına düşmüş olan asgari ücreti yıl ortasında artırmamakta, revize etmemekte direniyor. Düşünün ki bir ülkede asgari ücret bir ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücret bu ülkede yoksulluk sınırının 1/4'ü. Bir evde 4 kişi çalıştığı zaman, yani anne baba 2 çocuk çalışacak ki Yani yaşayabilecek kadar bir yoksulluk sınırına ulaşabilsin. Asgari ücretin düzeyi böyleyken hükümet ısrarla asgari ücreti ve diğer ücretleri artırmıyor. Emeklilerin önemli bir bölümü ise asgari ücrete dahi ulaşamıyor. Emekli arkadaşlarım, Emekli Sen'in temsilcileri buradalar. Kamu işçilerinin ve memurların sözleşme süreçlerini yeni yaşadık. Kamu çerçeve protokolüyle kamu işçileri bir yıla yakın bekletildi, oyalandı, bezdirildi ve enflasyonun bile çok altında ücretlerle sözleşmesi imzalandı. Kamu çalışanlarının, memurların, 6,5 milyon memurun ve memur emeklisinin 2026 ve 2027 için toplu sözleşmesinde verilen zam oranları ortada, %11'leri konuşuyoruz. Bu politika tümüyle, bu politikalar, bu zihniyet tümüyle ama tümüyle zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak isteyen, yapmak için dönen düzenin çarklarını daha da acımasız bir biçimde işçilerin, emekçilerin çalışma ve yaşam koşullarını geriye götürecek biçimde uygulanması anlamına geliyor. Hükümetin ekonomi politikası evet ücretleri baskılamaya dayanmaktadır. Diyorlar ki ücretleri baskılayarak enflasyonu düşüreceğiz. Bu yolla fakirden zengine, işçi sınıfından sermayeye büyük bir kaynak aktarımı gerçekleştiriliyor. Bugün sizlerle paylaştığımız bu raporda değerli arkadaşlar, sevgili basın emekçisi arkadaşlarımız, bizi şu anda televizyonları başında dinleyen, izleyen, İş yerlerinde, tezgah başında belki telefonundan bizi dinleyen bütün işçi arkadaşlarımız, herkes bilsin ki bu rapor bu adaletsiz düzenin bilançosunu gözler önüne sermektedir. Bizler açısından da mücadele hedeflerimizi, görevlerimizi tarif etmektedir. Asgari ücrette, kamu toplu sözleşmelerinde ve emeklilerin geçim mücadelesinde hep beraber tanık olduk ki sevgili arkadaşlar, iktidar ve sermaye aynı taraftadır. İktidar ve sermaye birlikte bu politikalarla işçileri, emekçileri, işsizleri, emeklileri, kadınları, gençleri, çocuklarımızı bu yaşam koşullarına, bu kara tabloya mahkum etmektedir. Bir kez daha söylüyoruz. Ücretleri baskılayarak enflasyon düşmez. İşçinin, emekçinin, emeklinin ücretlerini baskılayarak ülke yönetilmez. O nedenle bir kez daha söylüyoruz, iktidar ve sermaye aynı taraftadır. İkisinin ortak amacı ücretlerimizi baskılayarak hepimizi yoksulluğa, asgariye mahkum etmektir. Vergi yükünü bizlerin omuzlarına daha fazla yüklemektir. Gelirde ve vergide adaletin sağlanmasının biricik yoluysa işçi sınıfının örgütlü gücünü büyütmekten geçmektedir. Bu nedenle tüm işçi kardeşlerimizi DİSK'in çatısı altında birlikte olmaya, yan yana yürümeye, sendikalı olmaya, emeğine ve geleceğine sahip çıkmaya çağırıyoruz. Taleplerimiz açık ve nettir. Bu tarihsel dönemde, bu tarihsel anda DİSK'in mücadele hedefleri, talepleri son derece açık ve nettir. Asgari ücret derhal artırılmalıdır. Bütün ücretler artırılmalıdır ve tüm ücretler gerçek enflasyona karşı korunmalı ve ücretler büyümeden payını almalıdır. Hani daha birkaç gün önce açıkladılar ya büyüme rakamlarını çok övünerek.
Büyüme tek başına hiçbir şey ifade etmez o büyüme rakamları. Sağlıklı olan adil bölüşülen büyümedir. Burada bakmamız gereken bu büyümeyi yaratan şeyin nasıl bölüşüldüğüdür, nasıl paylaşıldığıdır. Türkiye bölüşümün en adaletsiz olduğu ülkelerden bir tanesidir. O nedenle bütün ücretler büyümeden mutlaka payını almalıdır. Asgari ücret sonrası ilk gelir vergisi tarife oranı %10'a düşürülmelidir. Gelir vergisi tarife dilimleri yeniden değerleme oranı kadar en az artırılmalıdır. Asgari ücret istisnası vergiden değil matrahtan indirim yoluyla uygulanmalı, yani işçinin lehine uygulanmalıdır. Bu ülkede 2008 yılından beri işverenlere uygulanan 5 puan SGK prim desteği işçilere de verilmelidir. Çağ dışı damga vergisi kaldırılmalıdır ve sendikalaşmanın ve sendikal hakların grev ve toplu sözleşme hakkı başta olmak üzere kullanımının önündeki engeller kaldırılmalı, toplu iş sözleşmesi kapsamı genişletilmelidir. Evet, bu taleplerle yeni bir mücadele döneminde tekrar yola çıkıyoruz. Değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, sevgili mücadele arkadaşlarım, bu ülkede yaşayan milyonlar olarak aynı dertleri paylaşıyoruz. Ülkemizin gerçek gündemi pahalılıktır, işsizliktir, yoksulluktur, ödenemeyen kiralardır, alınamayan gıdalardır, okula aç gönderilen çocuklarımızdır. Bu ülkenin gerçek gündemi en temel ihtiyaçlarımızı karşılamayan ücretlerimizdir. Ülkenin gerçek gündemi sendikalaşmanın önündeki engellerdir, grev yasaklarıdır, anayasaya aykırı grev yasaklarıdır, toplu sözleşme hakkına ulaşamıyor oluşumuzdur. Ve bu ülkenin gerçek gündemi bütün bu engellerle birlikte açlık sınırının altındaki ücretlere mahkum edilen milyonlardır. Ve sözleşmeleri emekçilere yarar olacak tek bir adım atmamaya yeminli hakem kurullarına göndererek işçileri, emekçileri açlığa, yoksulluğa mahkum etmektir. Bu ülkenin gerçek gündemi bir servet aktarım mekanizması haline gelen Türkiye İstatistik Kurumu eliyle yoksuldan zengine servet transferi yapan bu sermaye zihniyeti ve iktidarıdır. Ülkenin gündemi demokrasinin kırıntılarına bile tahammül edemeyen, yaşamın her alanında adalet duygusunu, adalete güven duygusunu zedeleyen bu politikaların kendisidir. O nedenle değerli arkadaşlar, milyonlarca işçi, emekçi, işsiz, emekli olarak aynı dertleri paylaşıyoruz, aynı umutları taşıyoruz. Yalnız değiliz. Bu bilinçle Türkiye'nin dört bir yanında mücadelemizi ve örgütlenme seferberliğimizi büyütüyoruz. Biz bu ülkenin tüm değer ve güzelliklerini üretenler olarak diyoruz ki bizler iktidar ve sermaye işbirliğiyle dayatılan asgari bir yaşamı değil, insanca, adil ve umut dolu bir hayatı hak ediyoruz. Ve ülkenin dört bir yanındaki sınıf kardeşlerimizle buluşmak için tüm bölgelerde, tüm iş kollarında, fabrikalarda, atölyelerde, belediyelerde, hastanelerde, inşaatlarda, madenlerde, tersanelerde, okullarda, bankalarda, AVM'lerde, plazalarda, Neredeysek orada örgütlenme seferberliğimizi büyütüyoruz. Yalnız olmadığımızı biliyoruz ve bu gerçeği kent kent hep beraber göreceğiz. Milyonlarca emekçi aynı dertleri paylaşıyor, aynı umutları taşıyor. Bizden çaldıklarını geri almak, emeğimizin hakkını korumak ve çocuklarımıza adil bir gelecek bırakmak bizim ellerimizde. Bunun yolu yan yana durmaktan, dayanışmayı büyütmekten, sendikalı olmaktan, örgütlü olmaktan geçiyor. Gelirde, vergide ve ülkede adalet için, barış için, kardeşlik için, emeğimizin karşılığını almak ve geleceğimizi birlikte kurmak için sendikalı sendikasız tüm sınıf kardeşlerimizi, tüm işçileri ve emekçileri DİSK'in çatısı altında örgütlenmeye, sendikalı olmaya, diskli olmaya ve omuz omuza mücadele etmeye çağırıyoruz. Çünkü birlikte güçlüyüz ve birlikte kazanacağız. Biz kazanacağız, mutlaka kazanacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, basın açıklaması metnimiz böyle. Uzman arkadaşlarım da aramızda. Eğer basından soru sormak isteyen raporla ilgili veya başka konularda arkadaşlarımız varsa sorularınızı alabiliriz. Yoksa basın toplantımızı burada bitiriyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.